Gül yaprağı yapacağız. Toplamda üç tane sık iğne ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üçüncü trabzanın altına sık iğne yaparak bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Bu şekilde yapraklarımı oluşturacak pencereyi hazırladım. Şimdi içerisine sekiz adet trabzan yapıyorum. sekiz. Bu yaprağın bittiği noktaya bir tane sık iğne yaptım. üç tane zincir çekiyorum ve hemen bakın şuradaki ilk trabzanın başına sık iğnemi yapıyorum. sekiz tane sık iğnemi ördüm. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. dört, beş. Tekrar gelip şu noktaya sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yaprağımı ördükten sonra bir, iki, üçüncü zincir başına sık iğne yaparak bağlıyorum.